Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar böyle arabayla şarkıları böyle ritmini yakalama gibi bir şey işte, böyle bir oyun arkadaşlar. İnşallah şarkıdan telif yemeyiz. Diyeceklerim bu kadar. İsterseniz videoya geçelim. Videodaydık zaten. Ne kadar sesim var ya. Aa, kafamdan. Böyle işte şarkıyla böyle arabayla yakalayacağız böyle. Hızlı. Gidelim. Ha, bu ne? Bu ne oldu ya böyle? Ne slime? Ya ne alaka ya? Slime'la o şey ne alaka ne? Çekip tekrar gireceğim. Arkadaşlar ben girince geleyim, telefon dondu. Arkadaşlar girdim. Şu anda oyuna girdim. Telefon dondu, bilmiyorum, gitti bir yerlere. Bir şeyler oldu. Ha ebinin. Ama bak neyse. Ne oluyor ya? Şu anda kafayı yedim, dondu.
Orada bak. Araba. Bu var. Bu var. Nitro. Sadece bu mu var? He şey sprey. Tamam. Şimdi hangi şarkı arayayım? Hı.
They say, oh my God, I see the way you shine.
Başka biri söylüyor.
Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. Now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. Oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. You just beg to see me dance just one more time. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. Never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. When you're done, I'll make you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. Never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey.
Nitro'ya ne oluyor ya?
When you're done, I'll make you do it all again, all again.
Nitro'ya bastım mı? Bu kadar mıydı? Ben de bu şarkı çok kötüydü.
Ne yazıyor orada?
Azar. Ne oluyor ya? Nasıl geçemedim? Ya bir git ya.
Çocukken biz de böyle izlerdik. Anne baba gözü yine lazım ben.
Abi bir sürü reklam çıkıyor. Reklamdan telif yemeyin. <laughs> Öyle bir şey var mı? Göstermeyin size. Arkadaşlar bakmayın bakmayın. Bakmayın lan. YouTube Kids niye yükleyeyim? YouTube'u Şimdi hangi şarkı?
You were the shadow to my light.
Abi niye böyle şarkılar var ya?
Another star, you fade away. Afraid Aim is out of sight, wanna see you alive. Where are you now? Where are you now?
Oyun çok kasıyor.
Was it all in fantasy? Where are you now?
Arkadaşlar bu oyunun şeyi videosu daha gelmeyecek çünkü sileceğim. Ne oluyor ya? 50 tane oyun mu yükleyeceğim? Nedir?
Don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down, down, down. Don't let me down.
Böyle gösterince de oynayasım geliyor. O kadar da değil yani. Aa. Evet, en sevdiğim şarkı geldi. Dın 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 dın. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara yazın ne videosu çekeyim. Sonra başka like atıp beni Instagram'dan takip edin. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Oyun ben bunu sileceğim. Silsem mi? Sileyim, sileyim. Çok kötü oyun bu. Gözünüzün önünde sileceğim. Nerede? O kadar oyun var ki oyunu bulamıyorum ha. Reklamda daha güzeldi be. Bu nasıl kazıkçılıktır? Başka oyun sileyim mi? Şunu sileyim. Bunun videosunu çektim.
Ya doğrusu çekemedim. Bunu da sildim. Şu. Neyse. O zaman bu videodan da bu kadardı. Kanalıma bildirimleri açıp yorum ve like atın. Ve beni Instagram'da takip edin. Bakın hatta oyunlarım neler oyunlarım var. Görün siz. Buradan hangisini istiyorsanız yazın. Gördüğünüz gibi burada bir sürü oyunum var. Bunlardan ne video çekeyim yazın. Görüşürüz. Bay bay.